Maşallah. Abi sen kendin de günde bayağı çay içtiğini söylüyorlar. Kaç çay içiyorsun günde?
Aynen öyle. Günlük belki elli bardağı geçiyordur yani.
Çaycı çay içer mi abi ya?
İçer.
İçer mi?
Her türlü içer.
Lan sırf dem içiyorsun ha.
Çaycı, çaycı içmezse müşteri içmez. Önce çaycı bir kalite kontrolü yapacak.
Ha.
Ona göre çayı verecek. Müşteri de beğenecek. Bunun çaresi yok.
Bucağımız çayları güzel canım ya. Çaylar, şu çayları var ya bulmak öyle kolay bir şey değil yani.
Aynen. Mümkün değil. Bunda dört beş e, çeşit çay var. Karışık.
İlla başka yerde bulmak imkansız ya. İmkansız. Bu çayları bulmak imkansız değil mi?
Maalesef.
Kaç defa demleniyor abi günde çay ortalama? Bir kahvede ortalama kaç tane çay demlenir? Orta.
Belli olmuyor. İşin durumuna göre on beş demlik, on yedi demlik, bazen on demlik olur.
Her zaman bir orta demlik, orta demlik hikayesi vardır. Doğru mudur orta demlik?
Doğru, doğrudur.
İlla bir orta demlik.
Doğrudur ama ben de onun çakallığını yaparım.
He.
Az çay varsa illaki orta demlik diyorsa tamam ondan veririm ama sorarım ona.
He.
İlla ki orta demlik olsun mu? Evet orta demlik olsun derse bayağı çayı içebilir yani.
He.
Hiç belli olmaz.
<laughs> Israr etmeye gelmez. Çaycı da inatlaşılmazı.
Aynen öyle.